Bu çok önemlidir. İtalya'ya ayak bastı ve hakikaten ölüm olmasa Gebze Çayırı'nda ve Bayezid bu Cem vakası yüzünden geri çekilmek zorunda kalmasa, işte buyur niye kardeş katlediliyor? Tabii edilir. Yani Cem Sultan gibi adamı kim sevmez? Ne kadar hayran olunacak bir entelektüel ve deha ama adamın yüzünden memleket birbirine girmiş ve İtalya'ya adım atamıyor
Evet.
Doğru.
imparatorluk, Fütuhat İmparatorluğu.
Geri çekiyor bir de. Gedik Ahmet Paşa'yı.
Yani olacak iş değil. Orada tutuyorlar onu. O 6. Alexander denen ahlaksız adam, ben demiyorum kendileri diyor Katoliklerin. Boyuna para çekiyor buradan. Sonunda da biliyorsunuz Fransa kralı alıp götürmeye kalktı elimde bulunsun
Doğru.
Kaçırmaya.
diye. Tek gitti ama dedi Bayezid'in ricası üzerine zehiri sürüverdi bir yerine adamın, gitti. Ve ama naaşına sahip çıktı tabii o buranın adamı.
Evet.